Fotoğraflarınızı çekip anında arkadaşlarınızla paylaşmayı seviyorsanız, bunun için Instagram'a teşekkür etmeden önce size asıl teşekkür etmeniz gereken birini tanıştırayım: Polaroid. bin dokuz yüz kırk sekizde küçük bir kız babasına masum bir soru sorar. Neden çektiğimiz fotoğrafı hemen göremiyoruz? Bu soru babası Edwin Land'i düşündürür ve tarihi değiştirecek bir icada imza atar. Polaroid anında baskı yapabilen fotoğraf makinesi. yetmişler ve seksenlerde herkesin elinde bir Polaroid vardı. Partilerde, piknikte, tatilde fotoğrafı çek, bekle, silkele ve anında paylaş. Kulağa tanıdık geliyor mu? Evet, Instagram'ın temel prensibi tam olarak buydu. Polaroid'in anında paylaşım devrimi, bugün kullandığımız sosyal medya platformlarının ilham kaynağı oldu. Yani Instagram'ı her açtığınızda aslında yetmiş yıl önce bir baba kız sohbetinden doğan bu muhteşem icadın mirasını yaşatıyorsunuz. Teknoloji tarihinin bu ilginç hikayesini beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.